Bekir Hazar, zeka özürlüler. Terörist örgütleri kuruyorlar, destekliyorlar, para ve silaha boğuyorlar. Ülkeleri hizaya getirme, diz çöktürme veya parçalama aracı olarak kullanıyorlar. Ardından insanı delirten bir ahmaklığın içine girip raporlar yayınlıyorlar. Kurdukları terör örgütleriyle mücadele eden ülkeleri suçluyorlar. Neyle biliyor musunuz? Teröre destek olmakla. Amerika'nın tam da yaptığı bu işte. Dünyadaki bütün terör örgütlerinin neredeyse tamamının arkasında C I A ve Washington var. Kahredici olan bu terörist devletin teröre yardım eden ülkeler raporu yayınlayıp kendinden başka herkesi suçlaması. Son yayınlanan raporda yine Türkiye'ye saldırdılar. Sonra kalkıp araştırma yapıyorlar, Türkiye'de Amerikan karşıtı neden büyüyor diye. Böyle ahmakça bir araştırma olur mu? Gerek yok ki araştırmaya, her şey ortada. Washington'ın son yayınladığı rapor bile Amerika'dan nefret etmemizi sağlayacak düzeyde. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın yayınladığı son raporda Türkiye yabancı terörist savaşçılar için kaynak ve transit ülke suçlaması yapılıyor bize. Biz terörist fışkıran kaynak bir ülkeymişiz. Yuh, Allah belanızı versin. DAEŞ'i kim kurdu? Bizzat A B D Başkanı açıklamıştı biz kurduk diye. Bu örgüte militan taşıyan İngiliz, Kanadalı, Amerikalı istihbaratçıları yakalamadık mı sınırımızda? Yabancı militanları DAEŞ'e taşıdılar. Suriye'yi karıştırdılar. P K K'nın adını Y P G diye değiştirip dünyayı kandırmaya kalktılar. O Y P G militanları hala Suriye'de hastanelere bile saldırıyor. Türkiye'nin koruduğu bölgelerdeki şehirlerde çarşı pazara canlı bomba gönderip yüzlerce sivil ve masum insanı havaya uçurmuyor mu? Patron siz olduğunuza göre bunların sorumlusu da eli kanlı olanı da siz değil misiniz? Suriye'de Amerikalı generallerin ziyaret ettiği P K K kamplarındaki C I A uzmanlarınca verilen eğitimlerde teröristleri APO posterleri altında bomba nasıl üretilir çalışmalarında görmedik mi? P K K bayrakları taşıyanlara binlerce tır silahı kim gönderdi? Uçaklarla P K K diye bağıranlara havadan binlerce paraşütle kim silah yağdırdı? Binlerce DAEŞ'i hapishanelerden para karşılığı sizin Y P G dediğiniz ve kucağınızdan indirmediğiniz P K K serbest bırakmadı mı? Kamyonlarla taşınmadı mı? O P K K'nın patronu siz değil misiniz? Size sormadan tuvalete bile gidemeyeceklerini bilmiyor muyuz? Kaynağın ta kendisi sizsiniz. O raporda en başa kendinizi yazın, ortasına da sonuna da. Sadece ve sadece kendinizi, a utanmaz yüzsüzler. Kaynakmışız. Başınıza kaynak ateşi düşsün, utanmaz arlanmaz ruhsuzlar.
Türkiye'de darbe girişiminde bulunan ve yüzlerce insanımızı öldürüp binlercesini yaralayan FETÖ'ye kucak açmadınız mı? Hala besliyorsunuz ve son raporda da helikopter ve uçaklarla silahsız sivil insanları bombalayıp katleden katil FETÖ için yüzsüzce, alçakça ne dediğinizin farkında mısınız? FETÖ lideri yayınladığınız o rapora göre kendi iradesiyle sürgünde olan siyasi figürmüş. Peh peh! FETÖ kadar başınıza taş düşsün emi. Raporda açık açık yazmışlar, FETÖ'ye terör örgütü denemez diye. Çünkü ardından Türkiye'ye saldırıp FETÖ'den tutuklananlara sahip çıkacaklar ya. Aynen de öyle yapmışlar. Elemanlar olan darbecilerin tutuklanmasına hüngür hüngür ağlıyorlar o raporda. Tam bir Amerikan ikiyüzlü ve alçaklığı. İçişleri Bakanlığı'na göre iki bin on beşten Aralık iki bin yirmiye kadar Türkiye sekiz bin yüz kırk üç kişiyi terörle bağları olduğu şüphesiyle sınır dışı etti. yüz bin teröriste ülkeye giriş yasağı koydu. iki bin yirmi sonuna kadar Türkiye iki bin üç yüz kırk üç IŞİD destekçisi şüphelisini gözaltına aldı. Bunların üç yüz otuz üçüne karşı yasal işlem başlattı. Peki A B D ne yaptı? D H'lıların Y P G P K K kontrolündeki hapishanelerden salınmasına izin verdi, hatta kamyon gönderdi taşınmaları için. Sonra da kalkıp raporda Türkiye sınır dışı ettiği yabancı teröristleri ait oldukları ülkelere bildirmiyor diye de suçluyorlar. Şimdi bir şey diyeceğim ama demiyorum. Sen hapishanelerden bıraktırıp kamyonlarla taşıtırken kime haber verdin abe yüzsüz ötesi beyin yoksunu arsız? Terör örgütlerini kurup besleyip para ve silah yağdırıp öpüp koklayıp sırtlarında taşıyorlar. Sonra da kalkıp teröre kaynak olmakla suçladıkları Türkiye'de neden Amerikan nefreti artıyor diye ahmakça araştırmalar yapıyorlar. Bunu ancak zeka özürlüler yapar. Bekir Hazar.
Bülent Orakoğlu. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nu siyaseten etkileyen demokrasi dışı derin güçler mi var? bir Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba günkü köşe yazımda Saadet Partisi Genel Başkanı ve Milli Görüş'ün lideri Temel Karamollaoğlu'na senin darbeci ve cuntacı paşalardan korkun nedir diye sormuştum. Zira Temel Karamollaoğlu şu anda yirmi sekiz Şubat sürecinde Refah Yol iktidarının başbakanı olan rahmetli Erbakan Hoca'nın çifte koltuğunda Saadet Partisi ve Milli Görüş lideri olarak bulunuyor. Necmettin Erbakan liderliğindeki Refah Yol iktidarını deviren cuntacı generallerin müebbet hapse mahkum olup cezaevlerine kapatılmalarını içine sindiremediğini açıklayan Karamollaoğlu, Bu durum bizi rencide etti açıklaması sonrasında Milli Görüş camiasının kanaat önderleri yirmi sekiz Şubat mağdurları milyonlar bu skandal açıklamalarından ötürü Karamollaoğlu'na tepki göstermişti. Özellikle bu açıklamaların kesinlikle milli görüşü temsil etmediği tepkilerin ortak noktasını oluşturuyordu. bir Aralık iki bin yirmi bir tarihli yazımda özellikle kendisini aşan ifadesini arka planda Karamollaoğlu'nu etkileyen demokrasi dışı derin güçler mi var acaba anlamında kullanmıştım. Zira Karamollaoğlu'nun T V Net'te Taha Hüseyin Karagöz'ün sunduğu Sert Sorular programında yirmi sekiz Şubat cuntacı ve darbeci generalleri için yaptığı açıklama tam çarkçıbaşı Kılıçdaroğlu'na yakışır bir açıklama sanırım. Anlaşılan çark etmek bulaşıcı galiba. Bakın ne diyor Karamollaoğlu. Söylemek istediğim suç işleyenlerin cezalarının verilmesi ve mani bir durum olsun istemiyorum. Bir ülkenin ordusunun en üst kademesinde bulunanlar kendi yaptıklarıyla bu duruma düşmemeliydiler. Sizin elinizde silah var. Ülkeyi yönetenlere farklı tavır sergilenmesi beni üzüyor. Türkiye'nin en önemli isimlerinin bu durumda olması beni üzüyor. Bir general var, başbakana küfretmiş, elbette bunun cezasını çekmesi lazım. Ben böyle girişimleri mazur görüyorum demedim. Bunlar olmamalıydı. Bunlar hükümetin emrindedir. Eski generallerden birisi ne yaptık diyor, daha ne yapacaksınız? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe alınan P K K'lılar hakkında Karamollaoğlu'ndan tuhaf açıklamalar. Sunucu Karagöz tarafından İ B B'de işe alınan P K K'lılarla ilgili görüşü sorulan Karamollaoğlu bu soruya kaçamak ve tuhaf cevaplar verdi. Ben kusura bakmasınlar terörle iltisaklı personel alınımına itibar etmiyorum. Pasaport verilemez ibaresi koydular buna. Üç gün sonra şartlar değişti, hemen verdiler. İftira ettiklerini kabul ettiler. Ben bakanlığın söylemlerine nasıl güveneceğim? Hemen bu isimler mahkemeye verilmeli. Karagöz'ün çoğu hüküm giymiş, cezaevinde yatmış çıkmış şahıslar ifadesi üzerine Karamollaoğlu, hüküm giymişse çalışamayacak diye bir şey yok diye konuştu. Sivas olayları size göre bir katliam mı? Sivas hadiseleri korkunç bir hadise. Bu hadiselerde sadece ben suçlanmıştım. Allah'tan iki hadiselerin başında yaptığım konuşma televizyonlara yansıyınca üzerimdeki ithamları kaldırdılar. Planlanmış olma ihtimali büyük. Benim dahlim olmayan konu neden bu noktaya geliyor, üzülüyorum. Benim suçum ne ya? Ben onların bütün ailelerine başsağlığı ilettim. Siz itham edeceksiniz. Allah rızası için bu soruyu emniyet müdürüne bir kez sordular mı? Çarpıtmak için mesullerini değil, neden beni muhatap alıyorsunuz? Kimse emniyet müdürünü veya valiyi sorgulamıyor. O toplantıyı ben organize etmedim ki. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nun yeni korkusu yeniden Refah Partisi mi?
Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay'ın gündeme dair sorularını yanıtlarken bu kez de kendisini aşan ifadelerle Erdoğan'ı hedefe alan asparagas sözler sarf etmiş. Eğer Başkan Erdoğan için söylediği yalan ve iftiralar doğru olsaydı, A B D Başkanı Biden iktidardan indirilecekliğini açıklamazdı sanırım. A B D ve uydusu İsrail'in Erdoğansız bir Türkiye stratejisiyle Türkiye'de AK Parti iktidarına karşı FETÖ başta olmak üzere terör örgütlerini ve küresel sermaye baronlarını kullanarak planladığı darbeler ve finans operasyonları devlet-millet dayanışmasıyla nasıl önlenmişse son finans operasyonu da kesinlikle önlenecektir kanaatindeyim. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu, Cumhuriyet Gazetesi yazarı ve gazeteci Balbay'a yaptığı açıklamalarda yeniden Refah Partisi için kapatma davası açtıklarını beyan etmişse de sonra enteresan üstü bir gayretle sözde kamuoyundan gelen tepkiler üzerine bu skandal açıklamayı resmi internet sitesinden kaldırarak o röportaj değil bir sohbetti savunması yaptı. Bir lider düşünün ki kadın, çoluk çocuk demeden insanları katleden cinayet şebekesi bir terör örgütünü ve bu terör örgütünün meclisteki uzantısı olan P K K H D P'nin Yargıtay'da süren kapatılma davasını hiç dinlendirmeyip, rahmetli Erbakan'ın oğlunun kurduğu partiyi kendisi için bir tehdit olarak algılayıp kapatma davası açmaya yeltenen vesayetçi bir anlayış ve zihniyete sahip olabiliyor. Bülent Orakoğlu.